Azın bakıyoruz. Dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü.
Bu özel oturumda Çocuk Belediyemiz, Gençlik Belediyemiz ve halkımızın oylarıyla seçilen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çok değerli meclis üyeleriyle bir arada bulunmaktan duyduğum onuru ve gururu kelimelerle tarif edemem. Bu resim Cumhuriyet'in resmidir. Bu resim demokrasinin, hukukun üstünlüğünün ve çokluk içinde birliğin resmidir. Ve bizler bugün bu resmin içinde bir yere sahipsek, bunu yüz yıl önce bizim için canını feda eden, göğsünü mermilere siper eden ve bütün imkansızlıklar içinde Cumhuriyeti kuran atalarımıza borçluyuz. Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal olmak üzere her birinin aziz hatırası önünde şükranla ve minnetle eğiliyorum. Size söz, bizler nefes alıp verdiğimiz sürece Cumhuriyet payidar kalacak. İstiklal mücadelesinde üç buçuk yıl işgal altında kalmış bir şehrin insanları biz İzmirliler, Cumhuriyet'in değerini ve anlamını çok iyi biliyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşu sadece bu topraklarda egemenliğin kayıtsız şartsız milletin elinde olduğunu tüm dünyaya göstermekle kalmadı. İstiklal mücadelesi sonucunda bağımsızlığını kazanan Türkiye Cumhuriyeti tüm mazlum milletlere ilham kaynağı oldu. Etkisi kendi coğrafyasının çok ötesine ulaşan bu insanlık eserini yüzüncü yılında anmamak hiçbir koşulda mümkün değildir.
Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. İzmir'in Çocuk Belediyesi'ni ve Gençlik Belediyesi'ni işte bu nedenle kurduk. İşte bu yüzden kent konseyimiz bizim yol göstericimiz. İzmir'in her bir muhtarı bu nedenle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin en değerli rehberidir. Cumhuriyet, uygarlığımızın ana taşıyıcılarından biri kadınlardır. Kadınlar ve erkekler arasındaki eşitliğe toplumsal iş bölümünün her alanında ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü kadınların eşit olmadığı sistemler er ya da geç çökmeye, kadınların haklarını gözetmeyen toplumlarsa eninde sonunda dağılmaya mahkumdur. İzmir'in kadınların önündeki tüm engelleri kaldırmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Nihayetinde Cumhuriyet bir iktisadi bağımsızlık seferberliğidir. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti inşa etmek için iki temel strateji tasarladı. Birincisi kurtuluş, ikincisi ise kuruluş stratejisi. Kuruluşa, yani iktisadi bağımsızlığa giden yolu İzmir'de, İktisat Kongresi'nde ülkenin her bölgesinden gelen çiftçiler, işçiler, sanayici ve tüccarlarla birlikte belirledi. Yaşadığı çağın tartışmasız en güçlü liderinin ortak akla ve ortak vicdana gösterdiği teveccüh bu tarihi hadiselerden günümüze süzülüp gelen en büyük mirastır. Gelecek beklenmez, inşa edilir. Çocuk Belediyemizin ve Gençlik Belediyemizin çok değerli üyeleri, geleceği inşa edecek olan sizlersiniz. Bu şehir daha iyi bir geleceği kurmak için en çok sizlere güveniyor. Kaderinizi tayin etmek için size söyleneni yapmakla veya oy vereceğiniz günleri beklemekle yetinmeyin. Daima hayatın içinde olun, sesiniz işitilsin, renkleriniz görülsün ve gelecek sizin iradenizle şekillensin. Ben bu görevi sürdürdüğüm sürece sizlerin önündeki engelleri kaldırmak ve imkanlarınızı arttırmak için var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Bugün sizlerle beraber olmak büyük bir gurur. Bu mecliste mensubu olduğumuz siyasi partiler ve halkımız kadar Cumhuriyetimizi de temsil ediyoruz. Cumhuriyet halkımızın bize emanetidir. Cumhuriyet hukukun üstünlüğüdür. Kadınların özgürlük güvencesidir. Hepimizin yaşam biçimine saygıdır, fırsat eşitliğidir. Cumhuriyet bugün dünyada en çok ihtiyaç olan kavramdır. Yurtta sulh, Cihanda sulh demektir. Cumhuriyet uygarlıklar kuran bir toplum olmaktır. Geçmişin ruhunu iyi anlamak ve geleceğin ruhuna yön vermektir. Bizi birbirimizden ayıran sebeplerden çok daha fazla birleştiren sebep olduğunu hatırlamaktır. Cumhuriyet bu değerleri korumaktır. Onlara hiçbir taviz vermeden sahip çıkmaktır. Bunu seksen altı milyon el ele, omuz omuza büyük bir coşku ve kararlılıkla başaracağız. Bu büyük ihtiyaç çok namüsait bir mahiyette ortaya çıkmış olabilir. Bunların hiçbiri bizi yıldıramaz. Hiç kimse bizi yüz yıllık Cumhuriyet yolculuğundan geri döndüremez. Bu büyük meclis bizatihi Cumhuriyetimizin en büyük teminatıdır. Onu kutlamak ve yaşatmak için atabileceğimiz en güçlü adımdır. Yaşasın demokrasi ve barış, ilelebet yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Cumhuriyet, bağımsızlık, özgürlük ve eşitlik demektir. Cumhuriyet, vicdanı hür nesiller ister. Birlik ve beraberlik içinde çocuk işçi ve çocuk gemilerinin olmadığı, kadınların, annelerin öldürülmediği, çocukların park ve bahçelerde güvenle oynayabildiği, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ikinci bir yüzyıl diliyorum.